E, merhaba arkadaşlar, e, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok değerli bir konuğumuz var. E, Sayın Hocam Profesör Doktor Mevlüt Özben'le birlikteyiz. Salgının e, sosyal, toplumsal etkilerini konuşacağız. Dilerseniz başlayalım. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Ümran.
E, evet, e, hocam soru cevap şeklinde gideceğiz. İsterseniz hızlıca başlayalım. E, size e, bazı sorular hazırladım. Hem de e, takipçilerimden, yani sos, sosyografı takip edenlerden sorular aldım. En çok merak edilenleri seçtim. E, size soralım. Hocam şimdi ilk olarak e, çok fazla sorulmuş. E, salgının e, aile ilişkilerimizi bu süreçte e, nasıl etkiler salgın? İlk e, en çok evet merak edilen bu oldu hocam. Bununla başlayabiliriz.
Yani şimdi, evet, şimdi bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ee, yani en çok bu dönemde üzerine durulan konulardan bir tanesi de gerçekten bu oldu. Ee, tabii farklı alternatifler var. Yani iki cepheden bakmak lazım. Ee, kimilerine göre e, aile ilişkilerine yönelik salgın öncesinin e, çok fazla kopuk, birbirinden uzak e, ilişkileri barındırdığı şeklindeki eleştiriler vardı biliyorsunuz. Salgın döneminin e, aileyi birbirine yakınlaştırdığı e, şeklinde ki görüş bunlardan bir tanesi. Öte taraftan e, salgın döneminde e, aile içi şiddetin özellikle e, kadına şiddetin artmasına yönelik e, bir görüş sahibi olan grup da e, söz konusu. Bence bunların ikisi de doğru. E, dolayısıyla e, aile ilişkileri açısından düşündüğümüzde e, salgının nasıl bir e, etkisinin olduğunu, yani tekli bir etki söz konusu e, değil bence. Yani sadece e, aile ilişkilerini çok daha e, özlenilen seviyeye getirmiştir gibi bir şey söyleyemem. Ama tabii ki e, unutulan bir takım şeylerin yeniden hatırlanması açısından, yani daha çok vakit geçirme e, açısından e, başka noktalarda e, salgın e, başta aile olmak üzere pek çok alışkanlıklar aslında değiştirdi, değiştiriyor da. Bundan sonra da muhtemelen e, değiştirecek. Ama buradan e, bu tek ve e, çok olumlu ya da çok olumsuz e, bir şey çıkartmak e, galiba biraz daha zor. Zamana ihtiyaç var.
Evet, doğru hocam. Hocam siz de bu süreçte e, salgınla alakalı bir araştırma yaptınız. E, bu salgının e, ve salgın sonrasında siyaset kurumu ve e, devletten e, beklentilerimizle alakalı.
Evet.
Yaptığınız araştırmada e, ilginç bulduğunuz önemli sonuçlar var mı? Bizimle e, araştırmanız hakkında biraz paylaşım yapar mısınız?
Tabii şöyle, araştırma e, internet üzerinden gerçekleştirdiğimiz iki bin üç yüz e, biraz daha geçen bir katılımcıya ulaştığımız bir çalışma. Temel amacı aslında e, salgın süreci ve sonrasında toplumun siyaset kurumu ve devletten beklentileri üzerine yoğunlaşıyor. Tabii çalışmanın e, temel hipotezi şu, e, dışarısının olmadığı bir dünya olarak tarif edilen küreselleşmenin e, tam da böyle çok fazla her şeyi kuşattığının e, söylendiği bir dönemde bu salgın belki de e, yeni bir güvenli içerisi arayışını ortaya çıkartıyor olabilir. Bu bakımdan en çok o güvenli içerisi arayışı, açlığı, çünkü e, sadece salgın değil, yani iki binli yıllar aslında e, bütün dünya için çok iyi başlamadı. E, diyebilirsiniz ki öncesi çok muydu? Hayır, yani insanlık tarihi zaten inişli çıkışlarla e, dolu. E, çok az e, bir grubun insanın belki e, güldüğü ama pek çok insanın acı çektiği, ağladığı bir dünya. Hakikat bu yani. İşin doğrusu bu. Bu açıdan bak, baktığımız zaman e, on bir Eylül iki bin bir terör saldırıları ile başlayan bir kere bir küresel terörizm var. Yani oradan başlatıyor. Sembol olduğu için etkileri, e, biçimi, yöntemi vesaire açısından düşündüğümüzde. E, ve bunlar biliyorsunuz devam etti. Yani hatta e, Türkiye bunlardan nasibini aldı. Yani bunlardan nasibini e, Diyarbakır aldı, Urfa aldı, İstanbul aldı, Ankara aldı. E, küresel çapta büyük terör saldırılarına e, Türkiye'de maruz kaldı. İngiltere aldı, e, diğer ülkeler aldı. Şimdi bunun yanında bir de e, küresel kapitalizmin, finans sektörünün, yani neoliberal e, piyasa koşullarının zaten kendisini sürekli kriz üreten, yani sürekli bir belirsizlik içerisinde e, yürüyen doğasından kaynaklanacak şekilde e, bir güvensizlik ekonomik sahada da zaten kendini e, belli etti. Bu bunun dışında bir göçmen problemi oluştu. Yani küresel e, çapta bir e, insan hareketliliği ortaya çıktı. E, tüm bunları toparladığımız zaman, işte başka krizleri de bunlara eklediğimiz zaman, işte son olarak salgın hastalıklar ki öncesi de vardı. Bir güven açlığı, bir güven arayışı ortaya e, çıkmıştı zaten. Bunun altyapısı vardı. Bu e, salgın, pandemi bunu biraz daha hızlandırdı diye düşünüyorum. Yani daha hızlı bir şekilde insanların o e, güvenli içerisi arayışı e, kendini gösterip bir talep şeklinde siyaset kurumundan, e, devletten e, kendisini ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Yani daha e, radikal, daha sert, daha sağ e, politikaların, söylemlerin, e, tarzların egemen olacağı bir yapıya doğru dünya evrilebilir. Tabii Bu bilir sözünü peşi sıra eklemek gerekiyor. Kesin konuşmamak gerekiyor. Bunlar bir e, varsayım. Bizim çalışmamızda da zaten e, bununla ilgili ana tema üzerinden e, yürüdü ve ulaşmış olduğumuz e, veriler ve analizleri yapıyorum şu anda. Bir yandan yazma süreci devam ediyor. Güvenli içerisi arayışının has safhada kendisini gösterdiğini görüyoruz. Yani şimdi mesela bir örnek verip bunu kapatayım. E, salgın sonrasında e, devlet hangi alanlarda öncelikli olarak yatırım yapmalıdır şeklinde sormuş olduğumuz e, bir dizi soru seti vardı. Orada e, özellikle sağlık e, teçhizatı, e, hijyen teknolojilerine ilişkin bir takım şeyler, tarım e, gibi, eğitim gibi noktalar ön plana çıkarken silah sanayi, sanayi, turizm gibi alanların geri plana düştüğünü görüyoruz. E, buradan da anladığımız e, bakış açıları, talepler, en azından şimdilik salgın psikolojisiyle de e, ilişkili bu tabii ki. Bunu da bir tarafa e, not edelim. E, bir şekilde değişiyor, güncelleniyor en azından.
Evet hocam. E, teşekkür ederim e, cevap için. Hocam bir de e, korona sonrası yeni normalimiz sizce nasıl olur? Yani e, korona, bu salgın bittikten sonra artık hani bir anda eski hayatımıza dönemeyeceğiz ve e, normalleşme süreci e, yaşıyoruz bu dönemlerde. Bunların sonrasında artık yeni normalimiz diyebileceğimiz şeyler neler olur sizce?
Şimdi yeni normal kavramının kendisi bir kere tartışmalı. Ee, bunu sanırım ortaya bürokratlar attılar. İçi zamanla dolacak. Zamanla biz dolduracağız. Eğer yeni normal şuysa, dışarı çıktığımızda salgın tamamen sonlanıncaya kadar maske takacaksak, yani aşı bulunana kadar, ilaç bulunana kadar maske takacaksak ya da bir buçuk metre olarak ifade edilen fiziksel mesafeye, bu arada bu sosyal mesafe kavramı sosyolojide başka bir şey ifade eder biliyorsunuz. O kavram yanlış kullanılıyor. Fiziksel mesafeye dikkat edeceksek ve sürekli elimizi yıkayan insanlar olacaksak, bu, buysa yeni normal çok basit, çok sıradan ve bu bunun için yeni bir kavram üretmeye gerek yok. Ama yeni normal eğer e, salgın süreci devam edecekse, salgın süreci e, kendini tekrarlayan ya da bir başka şeye dönüşerek kendini tekrarlayan bir e, durumda olursa, o zaman gerçekten de adına yeni normal ya da başka bir şey ne, ne dersek diyelim, e, bir takım şeyler eskisi gibi olmayacak. Bu çok klişe bir laf belki ama e, Bu çapta ve bu ölçekte hiç deneyimlemediğimiz bir şeyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, gündelik hayatlarımız üzerinde en çok da e, yürüyecek bir şey bu. Yani özellikle kültürden kültüre değişir ama bütün insanlar sosyal varlık e, olarak e, temas içinde yaşayan, belli bir yakınlık içerisinde yaşayan e, varlıklar. Bütün insanlar sevilmek, bütün insanlar anlaşılmak, e, kendini göstermek, e, fark edilmek e, isteyen varlıklar. Yani e, yeni normal dediğimiz koşullar içerisinde tüm bunları eskiden olduğu gibi yapması mümkün değil. Bunun yeni yollarını bulacak, yeni fırsatlar e, yaratacak. Dolayısıyla yeni normal ya da başka bir şey bunun içi zaman içerisinde e, dolacak. Yani herhangi bir yere e, işte turizm açısından seyahat için gittiğinizde burada ne, ne yiyip ne içeceğinizden, e, nerede kalacağınıza, neler giyeceğinize, insanlara ne ölçüde yaklaşacağınıza varıncaya kadar yani pek çok şeyin artık hesap kitap edileceği bir pozisyon söz konusu olduğunda herhalde bunu da öreceğiz yani. Nasıl ki bir kilim, bir halı, e, kilim daha doğrusu dokun, dokunuyor, ilmik ilmik. Biz de bu yeni normali ilmik ilmik e, şartlar devam ettiği ölçüde öreceğiz gibi duruyor. Bakacağız, ona da bakacağız yani. Şimdi böyle çok belli laflar etmeye gerek yok.
Yaşayarak öğreneceğiz.
Yani böyle olacak, biz ki, kahin değiliz yani. Bunu böyle ifade etmek çok zor.
Doğru hocam. Yaşayarak öğreneceğiz. Ee, hocam şimdi bu süreçte bir de e, şöyle bir şey oldu.
Aynen öyle.
E, salgında e, e, korunmak için mesela ya da işte salgında neler yapabiliriz e, önlemek için vesaire.
Gel bakalım. Evet. Bu arada bir misafirimiz var. Evet. Bu böyle ben burada olduğumda sürekli buradadır. Evet. Dinliyorum.
Ona da merhaba diyelim.
Kestim. Kusura bakmayın. Evet, Duman bu arada.
Estağfurullah hocam.
Evet.
<laughs> Çok sevimli hocam. <laughs> Şimdi hocam e, salgında e, şöyle bir şey oldu. E, yani televizyonlarda da görüyoruz, sosyal medyada da görüyoruz. E, alanda uzman olan birisi mesela e, çıkıp şey diyor işte hani şu yöntemleri kul, e, kullanırsanız salgından korunabilirsiniz. Sonra e, ondan atıyorum e, bir iki saat sonra ya da birkaç gün sonra çıkıp başka bir uzman yine diyor ki işte e, hayır işte onlar aslında çok da faydalı olmaz. E, şu şekilde şeyler yaparsanız e, daha faydalı olur. Yani aslında özetlemek gerekirse böyle bir belirsizlik ortamı var. Yani biz e, toplum olarak şöyle diyoruz, hani hangisine inanacağız ya da e, hangi önerileri yapma noktasında e, birazcık e, kararsız kalıyoruz. Bu belirsizlik ortamında toplum nasıl etkilenir sizce?
Şimdi bir kere e, sebebi şu, bu belirsizliğin, uzman dediğimiz özellikle e, tıp alanında e, görev icra eden arkadaşlarımız da e, virüs hakkında Dünya Sağlık Örgütü başta olmak üzere e, virüsün e, kaynağı, kendini dönüştürme e, tarzı, bundan sonrası bulaş yollarıyla ilgili e, başka unsurların bilinmeyen noktaları var. Yani bilinmeyeni çok olduğu ve e, tamamen kontrol altına alamadığımız e, bir şey söz konusu. Bir de e, modern toplumlar yaklaşık iki yüz yıldır e, bir şeyi kontrol altına almayla en çok övünen ve bir şeyi kontrol altına aldıktan sonra, işte bu her alanda böyledir, rahat eden ve kendini güvende hisseden bir yapıya sahip. Şimdi özellikle e, bu küresel çaptaki terörizmden tutun da insan hareketliliğine, mülteci sorununa, salgın hastalıklara varıncaya kadar bu, burada bu denklem ve matematik yok. Kaos teorisinde olduğu gibi e, sanırım Zizek'ti bir kitabında kaos teorisinin sanatından söz ediyor. Ve bu sanatın en önemli özelliğinin e, o bilinmeyen dediğimiz şeyin bir deseninin, bir örüntüsünün olduğundan bahsediyor. Yani bunu isterseniz e, biraz önce sözünü ettiğimiz salgın hastalıklar kapsamında ifade edelim. İsterseniz bir ağacın e, dalları üzerinde yayılan e, yaprakların nasıl olup da öyle bir örüntü ortaya çıkartmış e, olduğundan e, bahsedelim. Fark etmiyor. Bu e, kaos teorisinin bizzat o kendi içerisindeki bilinemezliği ama bunu da bize göstermiş olması e, bir anlamda bir endişe kaynağı, bir huzursuzluk kaynağı. Çünkü e, biliyorsunuz e, yüzlerce, binlerce yıl geleneksel formda toprağa dayalı üretim biçimiyle yaşamış insanlık için modern sanayi toplumları e, ve onun getirdiği yaşam tarzına alışmak çok kolay olmadı. Yani özellikle on dokuzuncu yüzyılda e, ortaya çıkan sorunlar, yani bunlar hem ekonomik hem politik hem sosyal sahalarda. Hele bizim gibi batı dışı toplumların, yani modernleşme süreçlerine sonradan katılmış toplumların e, alışması bu süreçlere çok kolay olmadı. Şimdi bütün dünya hep birlikte aslında bundan sonraki süreçte e, bu bilinmeyenin ortaya çıkartmış olduğu e, belirsizlikle yaşamaya alışmaya gayret gösterecek. Bunun huzursuzluğunu tabii ki yaşayacak e, önemli bir süre ve e, böyle çok kolay adapte olmamız çok söz konusu değil. Yani onu bir kere hemen e, belirtelim. E, ve belki bizler göremeyeceğiz ama bizlerden sonraki kuşaklar e, belirsizlikle baş etmeyi ya da belirsizlikle baş etmeyi bir tarafa bırakıp belirsizlikle yaşamayı ve o kaos teorisinin e, sanatında olduğu gibi o sanatı kendileri de icra etmeyi başaracaklar diye düşünüyorum. Ama bugün için konuşacak olursak bizim için ciddi bir iç huzursuzluğu, huzursuzluk kaynağı. Yani biz E, birisi televizyona çıktığında bir uzman tıp alanında veya başka alanlarda konu ne olursa olsun bir problem varsa onun A'sından Z'sine kadar her şeyi bize izah etmesini ve yetkililerin onu hemen çözmesine alışmış bir e, şeyiz. Yani zamanın çocuklarıyız. Öyle bir e, dönemi ve e, bizden öncekiler de deneyimledi. E, artık bu çok kolay olmayacak. Yani her şey böyle olmayacak. Her şeyin bir cevabı e, olmayacak. Bu klasik manada bir geriye dönüş değil. Yani geleneksel dünyada da pek çok sorunun cevabı yoktu. Onlar başka tarafa bağlanıyorlardı. Yani işte diyelim ki Orta Çağ'daki veba salgınlarına baktığınızda bu Tanrı'nın o topluluk için bir gazabıydı, bir cezalandırma biçimiydi. Hiç olmazsa Yahudilerin işiydi. Ama bugün artık o formata dönmeyecek. Yani insanlık Aa, bu Tanrı'nın işi deyip kafasını önüne eğmeyecek, başka bir şey arayacak. Onu da bulacaktır diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederim hocam. E, bu süreçte e, tüm bunlarla alakalı aslında hem de bizim alanımızla, sosyolojiyle alakalı bir soru daha sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hocam, e, Türkiye'de e, bu süreçten sonra e, sosyolojinin üstlendiği rol hakkında ne düşünüyorsunuz? Bundan sonra acaba önemi artar mı, azalır mı? Yani sizin görüşleriniz de bu konuda çok değerli olacağını düşünüyorum. O yüzden cevaplarsanız sevinirim.
Evet, sosyolojinin önemi bana göre zaten hep çok yüksek, çok e, önemli bir e, bilim. E, bunun tabii fark edilmesi, bunun hem e, devleti yönetenler tarafından hem piyasalar e, tarafından fark edilmesi ve sosyoloji mezunlarının istihdam meselesi e, çok önemli. Yani bu öğrencilerimizin yani bitirmiş ve hali hazırda atanamamış, sadece atanamama deyince biz şeyi anlıyoruz, yani onu biraz değiştirmek lazım aslında. Sosyologlar sadece öğretmen olmazlar. Sosyologlar sadece sosyolog kadrosuyla kamu kurumlarında bir yerde çalışmazlar. Özel sektörde de çalışırlar. Hem de çok daha iyi çalışırlar özel sektörde. Onların o yaratıcı düşüncesinden, toplumun o sezgilerinden, toplumsal, sosyolojik sezgilerinden hangi sektör olursa olsun en üst düzeyde faydalanabilir. Mesele bunu fark ettirebilmek, bu kültürü oluşturabilmekte. Bundan sonraki süreçte evet sosyolojinin e, öneminin e, fark edilmesi anlamında bir e, değişiklik olacağını söyleyelim. Yani sosyoloji önemsiz bir bilimmiş de şimdi önemi artacakmış gibi değil ama bu fark edilmesi noktasında e, bir şeyler olacağını düşünüyorum. Ve özellikle e, yoğunlaşılması gereken e, noktanın e, piyasaların, yani bu bunu çok çeşitlendirebiliriz. Yani dipsiz bir, çünkü hizmet sektörü ve tüketim e, sektörü artık söz konusu olduğu için burada e, eskiden biz şey için dipsiz ihtiyaçlar şey derdik yani.
Kaynaklar sınırlı derdik. İhtiyaçlar sonsuz. Gerçekten ihtiyaçlar ilk kez sonsuz oldu. Yani elli yıl önce ihtiyaçlar sonsuz falan değildi. Yani bugün biz bunu anlayabiliyoruz sadece. Ama bugün gerçekten ihtiyaçlar sonsuz. Dolayısıyla e, dipsiz bir kuyu var. Yani bu ihtiyaçlar anlamında, üretilebilecek, yaratılabilecek e, şeyler anlamında ve e, bunlara yön vermesi, e, buraları organize etmesi, olup biteni anlaması, anlatması, bizzat bu süreçlerin içerisinde olması bakımından sosyologlara hem kamuda hem özel sektörde çok fazla ihtiyaç olacak. E, olmalı zaten. Biraz da sosyologların e, sadece öğrenciler e, düzeyinde değil, yani akademideki hocaların e, bu, bu işi bir sorumluluk olarak, bu işi bir görev olarak üstlenip bir araya gelip daha doğrusu e, sosyolojinin şu tanım, alan tanımını bir yapmaları gerekiyor. Yani sosyolog ne iş yapar noktasında e, bir fikir birliğine varmaları gerekiyor. Bir rapor yazmaları gerekiyor. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tutun da Cumhurbaşkanlığına kadar ulaştırmaları gerekiyor. Bunu basınla paylaşmaları gerekiyor. Bunun arkasında durmaları gerekiyor. Dolayısıyla e, hocaların görevi bana göre artık bu saatten sonra sadece gelen öğrenciye e, sınıf ortamında ders anlatıp ondan sonra bana ne halleri varsa görsünler deyip arkasını dönmek değil. Bu doğru bir yaklaşım değil. Hocalar ve e, sosyoloji kürsüleri bunun kavgasını verirse bizim öğrencilerimizin de e, hem kamuda hem özel sektörde e, bundan sonra hak ettikleri e, noktalara geleceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Rica ederim.
E, son bir sorum daha var hocam. Bu salgın sürecinde aslında e, çok genel bir soru soracağım.
Hı.
Hem e, bizim gibi öğrencilere hem de e, bu süreçte evde oturanlara önerileriniz ne olur? Yani neler yapalım? Hem e, nasıl söyleyeyim, sosyalleşme noktasında e, zorluklar yaşıyoruz. Hem de evde çok fazla vakit geçiriyoruz. Bize neler önerir, önerirsiniz?
Peki şimdi şöyle, <laughs> şöyle söyleyeyim, tabii bu kişisel olacak. Ee, zaten öyle sordunuz.
Evet, evet hocam.
Ben genç arkadaşlarımızın bu sosyalleşme sorunu yaşadıklarını ve yaşayacaklarını da zannetmiyorum. Ee, çünkü e, böyle bir kuşak değil sizin kuşak. Ama e, elbette ki zaten farklı bir kuşak olduğumuz için bu kadar uzun bir süre evde izole edilmiş olmaktan dolayı elbette ki bir takım sıkıntılarınızın olduğu, hepimizin bir takım sıkıntılarının olduğu muhakkak. Ancak özellikle sosyoloji öğrencileri açısından düşündüğümüzde ben bütün e, sosyo, sosyologların, sosyoloji öğrencilerinin bir kere edebiyatla içli dışlı e, olmalarını isterim. Yani bütün o şey gibi düşünün. Bunu kim demişti şimdi çok eski hatırlayamayacağım ama e, özellikle romanlar olup bitenin bize e, getiren, bize anlatan, bize ihbar eden ajanlar gibidirler. Biz bizim böyle romanlar üzerinden çok ajanımız var aslında. Yani bir sosyoloji öğrencisinin, bir sosyoloğun okuduğu romandan anladığı, topluma ilişkin, hayata ilişkin, insana ilişkin anladığı şeylerle sosyoloji eğitiminden bir haber bir insanın okuyup da anlayacağı şeyler arasında fark var. İşte bu fark bu ajanlarda ortaya çıkıyor. Romanlar bizim ajanlarımız. Bize bir takım şeyleri taşıyorlar. E ama taşımasına izin vermek için onları okumamız lazım. Bu bakımdan bu zaman içerisinde bence önemli eserlerin e, okunmasının çok faydalı olacağını e, düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki e, eğer mümkünse bir enstrüman çalmaya gayret etmeli. Yani sanata, edebiyata, yani yatırım yapma, yapılması gereken yerler buralar ve bunlar biliyorsunuz zamanla ilişkili şeyler. Yani edebiyat uğraşı, sanat uğraşı dediğimiz e, da aslında daha hali vakti yerinde orta sınıf üstü geçmişte e, aristokrasinin uğraş alanı. E şimdi e, bize de bir aristokrat olmak için, bize de şöyle şimdi çok e, zenginmişiz gibi e, bir ortam sağlandı salgın tarafından. Teşekkür ederiz salgına bu anlamda. E biz de bu uğraşlarla, bu zaman zamanımız olduğu için bu uğraşlarla mesafe kat edersek o zaman sosyoloji sahasında, yani kendi alanımızda daha fark yaratacak bir e, aday olabiliriz. Yani bu sadece Emile Durkheim'i e, okumakla, ne bileyim sosyoloji teorilerini, kavramlarını okumakla e, olmaz. Sosyoloji o alan içerisinde yaşamak ve sezmekle ilgili bir şey. Edebiyata ve sanata yatırım yapılabilir diye düşünüyorum. Benim e, nacizane önerim bu aslında.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Ee, son olarak sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Evet.
Son olarak e, şöyle bir şey söyleyeyim hem de e, takipçilerimize. E, hocamızın hesaplarında, sosyal medya, me, sosyal medya hesaplarında altta link olarak bırakırım. Oradan hepimiz hepiniz takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hocam size de katıldığınız için, bizi kırmadığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de çok keyif aldık. Unutmadan söyleyeyim. Bu arada sizle de e, bir video çekerken çok heyecanlandım. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Böyle iki lafı bir araya getiremez denir ya, öyleydim.
Yok, gayet, gayet, gayet iyiydi.
Kusura bakmayın diyeyim.
Tebrik ederim. Gayet güzeldi. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sağ olun.